Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. birini çok yakıştırılan dizi çiftinin hayran kitlesi gittikçe dip büyüyor. Sen Çal Kapım'ın ilk bölümünden beri çok iyi anlaşan ve her fırsatta öve öve efsane pet yapacağı diye işlerde çok merak ediliyor arkadaşlar. Anında öyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Unutmayın ki anında sizler görün. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşme üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.